Geldiniz arkadaşlar. Bugün bu Block'ta insanların yaptığı yapıları üstüne kendi yapımızı koyup onları sinir etmek. Şimdi bir tane yapı belirleyelim. Şöyle beyaz bloğumuzu seçtik. Seçemedik mi? Tamam, böyle yapısını bozalım. Silmeye başladı bak. O içindeki kişiyi hapsetmiş. Şimdi ben o içindeki kişiyi çıkarmayacağım. Koy koy koy. Kalsın içinde. Bu tarafı da kapatalım. Burada biri kendi heykelini yapmış da. Aha, öldürdü kendini. Tamam, bir kişiyi sinir ettik. Kurtulamadı. Aha. Burada devamını getiriyor. Gidip hemen onun yapısını bozalım. Şu mavi heykelden. Aa, kendini sarıyordu. Neyse onu geri yaparız. Bu güzel bir şey yapmaya benziyor. Yani neyse, benim için güzel değil. Buraları böyle. Tamam. Şimdi bununkini en alakasız blokla kaplayalım. Hiç kırmızı kullanmamış. Böyle. Bakalım bu da kendini öldürüp ya da bir yere gidecek mi? Çıkar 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 çıkar. Bu muhtemelen böyle yarım yapıp gidiyor. Burada bir kişi daha öldü. Bunu hiçbir şekilde bir şey yapamaz benim bloklarımı. O yüzden öyle beraber yere koyalım. Tamam. Evet, bir kişi daha burada kendini öldürmüş. Yaptığım için. İki kişiyi sinir ettik bile. Trollerimiz devam ediyor.
Bu kişiyi yapmıştık yani sinir etmiştik. Ha, bu herhalde kendini yapan. Oyunda çok kişi var mı? Var galiba. Bana yakın değiller. İki tane şeyinden mahvettim. Ama orada sarıdan bir şey yapan biri var. Görüyor musunuz bilmiyorum. İleride nasıl gösteririm? Sarı ileride kafamın üstünde, bir dakika. Ha, saçımın üstünde. Bununkini de bozalım hazır. Zaten biri bozmuş. Ya bu sarılığın sahibi gitti herhalde. Neyse bu sarılıyı da bozalım. Bu yapamamış herhalde. Bozalım. Böyle çok bozulmadık ama. Tamam, şimdi burada birkaç kişi yaptık. Tam pembe alalım. Boz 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 boz. Bu blok seçiyor herhalde. Hadi. Uyanma lütfen, uyanma. Hayır ya, of. Ay, uyanma nereden çıktı? Neyse biz bir şey yapalım bakalım. Ben de bir şey yapacağım.
Oğlum.
Hemen yapıp geliyorum. Abone olun lütfen. Şimdi kendini hapsediyor, bilmiyor ki buradan çıkamayacak. Ya 3 blok nasıl zıplanıyor ya abi? Bak 3 blok yapıyorum, zıplanıyor. Neyse, birkaç kişiyi troll, iki kişiyi trolledik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videoda fakirlikten zenginliğe doğru video gelecektir. Birinci bölüm hazır. Bir gün akşama doğru yayınlanacaktır. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere.